Merhaba arkadaşlar, Avrupa Center'a geldim. Buraya ara ara geliyoruz ama geçerken gördüm okul için bir şeyler gelmiş. Onları çekeceğim size. Bir de içerideki 100 liralık ürünleri çekeceğim arkadaşlar. Evet, buradaki çantalar arkadaşlar 1000 liraymış. Bakın şöyle etiketi koymuşlar. 1000 lira. Çanta fiyatları bu kadar uçtu muydu ya? 1000 lira. Yani bunları uygun diye koydular ya dışarıya. O yüzden diyorum 1250 lira mesela şu. Evet. Şu da 1000 lira. Neyse ya, çantaları falan göstermeyeyim ben ya. Sonuçta her şeyin malı falan şeyi, kalitesi değişik ya. Biz yine eski sistem <laughs> arkadaşlar. Diğer ürünleri çekelim. Bakın dışarıdaki terlik modellerinin hepsi 150 lira. Bir de rüzgar esiyor var ya. Bu şekilde arkadaşlar. 150 lira. Erkek terlikleri, kadın terlikleri. Ondan sonra bakın bu şekilde ayakkabılar falan çocuklar için. Bunlar böyle 100'er lira arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilsiniz. Lütfen abone olun. <laughs> O kadar da eminim yani. <laughs> Bakın bunlar da 100 lira. Bayağı böyle ağır, tok bir şey yani. Bu şekilde değişik değişik ürünler var. 100 lira bunların da fiyatları. Sonra arkadaşlar bakın bu mataralar 50 lira. Şöyle gösterebilirim. 50 lira bunlar. Evet. Burada suluklar var. 75 lira fiyatları. Bu şekilde suluklar. 75 lira. Bunlar ne kadar acaba? Bunlar ne kadar? Bakar mısınız? Evet, 3 tanesi 100 liraymış bu şekilde. 3 tanesi 100 lira. Sonra burada da terlikler var yine. Şurada da kadın terlikleri. İçeri girelim. Bakın bu bardaklar 100 lira arkadaşlar. Gayet güzel aslında, büyüklüğü falan her şeyi bence çok güzel. 100 lira altılı olarak. Bu kuplu bardaklar 100 lira. Altılı fiyatı. Sonra bakın bu çay bardakları bu şekilde. Bu Lav markanın şeyi. Neymiş? Lavinia. <laughs> Evet. Lav markanın modeli. Öyle diyelim. 100 lira. Evet, şunlar güzel ama hiç fena değil. Gayet güzel.
Evet, burada da kavanozlar var. Mesela bunlar 10 lira arkadaşlar. Kahvaltılık için falan. Sonra arkadaşlar bunlar 12,5 lira yarımlıklar. Büyükler de 15 lira. Kapaklar da şu kocaman kapaklar 7,5. Büyük kavanozlar için. Bu normal bildiğimiz kapaklar 3 lira. Sonra böyle kapaklar var. Bunlar da 2 lira, 3 lira o şekilde. Evet. Bunlar 100 lira arkadaşlar. Çerezlik altılı olarak satılıyor. 100 lira. Buradaki tabaklar bakın 50 lira. Bunlar yeni gelmiş. Evet. Güzel değil mi? Ortaya bir şeyler koymalık. Gayet güzel. Böyleleri de var. Markası yok üzerinde. 50 lira bu tabakların fiyatları. Bakın böyle düzleri de var. Bir de böylesi var bakın. 50 lira. Bakın bunlar da böyle çerezlik ya da kahvaltılık olarak kullanılıyor. Bunlar da 50 lira arkadaşlar. 3 bölmeli. Bakın buradaki tabaklar, çukur tabak, kase falan hepsi 50 lira. Bunlar çukur tabak, bunlar kase mesela. Bu şekilde. Bunlar da daha büyük çukur tabak. Evet. 50 lira fiyatları. Buradaki tatlı tabakları da 50 lira. Bakın. Gayet güzel. Bunlar da servis tabakları. Bunlar da 50 lira. Bu tarafta ne varmış? Burada 3 tanesi mi? 100 lira. Aynen. 3 adet 100 lira. Bakın. Böyle 3 adet. Şu kaseler de aynı şekilde 3 adet 100 lira. Bakın buradaki fincanlar 500 lira. Böyle bir şey. Güzel. Büyüklüğü falan da gayet iyi. 500 lira fiyatı. Sonra bu tarafta da arkadaşlar 50 liralık ürünler var yine. Böyle kaseler falan. Burada da yok yok. Bunların çoğu Güral porselenin. Aynen bakın. Çok güzel. Ben şunları gayet de beğeniyorum yani.
Sonra bakın böyle düz olanları da var. Bunlar da Güral Porselen'in ismi yazmıyor ama Güral Porselen'in hem modeli hem de zaten kalitesi de öyle. Kaliteli bir şey. Evet, burada da böyle tatlı tabaklar falan var. Çeşit çeşit. Buradan seçiyorsunuz işte. 50 lira bunların fiyatları. Buradakiler de arkadaşlar, şunlar da dahil 35 lira. Çok iyi değil mi 35 liraya bunlar? Kahvaltıda aslında öyle küçükçe kullanılabilir. Gayet güzel. Evet, bunlar hep böyle 35 lira. Şunlar. Bunlar da 25 lira. Çerezlik küçük. 25 lira. Bakın burada da 6 tane 100 lira arkadaşlar. Evet, bunlar biraz bayağı oldu geleli. Eski model kaldılar. 6 tanesi 100 lira. Şunlar 3 tanesi 100 lira. Bu şekilde olanlar. 3 adet 100 lira. Evet, burada daha pahalı ürünler de var arkadaşlar. Mesela bunlar. Böyle ikili olarak satılıyor. Kutunun içinde 2 tane var bu şekilde. 550 lira bunun fiyatı. Şu da aynı şekilde bakın. Böyle daha pahalı ürünler var dediğim gibi. Bakın. Bunlar da 300 lira. Çok güzeller ama biliyor musunuz? Acarmış markası da. Şunlar. Ne kadar güzel görüyor musunuz? Gerçekten. Şey de güzel. Porseleni falan da çok kaliteli. Şuna bakın. Gerçekten çok kaliteli yani. Evet. Burada onların çay tabaklarını falan her şeyini bulabilirsiniz. Bakın adet fiyatı 95 lira bu çay tabaklarının. Böyle 120 lira kayık tabak. Bakın küçük küçük. Çok güzeller ama. Şu çerezlikler falan 100 lira. Şunlar 95 lira. Evet. Aynen böyle durumlar. Bakın şöyle çok derin kaseler var 300 lira. Çok enteresan değil mi? Şey böyle eğri büğrü bakın. Ama güzel görünüyor. Evet. Bakın bunlar 100 liraymış. Gerçekten çok güzeller. Şunlar 100 liraymış. Pahalı ama biraz ya. Biraz daha uygun olsaymış. Bakın bunlar bu şekilde. Böyle çerezlik gibi 300 lira. Hepsi.
Bunlar hep yeni gelmiş arkadaşlar. O büyük kasenin bakın küçük kaseleri de var. Yani bu çorba kasesi kadar. Daha küçüğü de var arkadaşlar. Bakın. 100 lira bunun fiyatı. Çok güzel. Daha bile küçüğü var. Ay ablası. Bu da sosluk gibi bir şey. Yine çerezlik olarak kullanılabilir. 85 lira bunun fiyatı. Yani şu modelden alıyorsanız her şey var. Bundan alıyorsanız her şey var. Servis tabağından tutun tatlı tabağına, çay tabağına. Yani isterseniz kocaman bir set yapabilirsiniz kendinize. Ama tabii biraz pahalı bence. Bilmiyorum. Evet. Bakın 1850 lira şu gördüğünüz fincan takımı. 6 kişilik. Evet. Bunlar da 1600 lira arkadaşlar. Çok fena. Renklere bak. <laughs> Şunu beğeniyorum. 1250 lira. Ay ters koymuşum. 1250 lira. Hani çok bayılmıyorum ama yine fena değil. Yani şunu tercih eder miyim? Evet, bunu tercih ederim. 2000 lira bunun fiyatı. Çok güzel bu. Bakın bu da yeni bir model. Acar Plus markası. Böyle bir şey. Fincanlar sonradan böyle herkes sunum delisi olunca pahalanmaya başladı. Eskiden fincanlar bu kadar pahalı değildi. Gayet de uygun alınıyordu. Hepimiz şey olduk yani sunum delisi. O yüzden insanlar da bunu çok güzel kullandılar. Bakın bu da güzel ama çabuk soğur gibi gözüküyor. 1750 lira bunun fiyatı. Ben bunu beğendim. Çok tatlı petek gibi. Bakın. Gerçekten güzel değil mi? Ben bunu da severek kahve içerim. <laughs> Gayet güzel bence. Evet, daha çok şeyler vardı. Bunları daha önce çektiğim için çekmeyeceğim arkadaşlar. Sizi oyalamak istemiyorum. Bakın buradaki tabaklara bayılıyorum. O kadar güzeller, o kadar güzeller ki. Fiyatları da 75 lira arkadaşlar. Şu gördükleriniz, bu mesela çukur tabak 75 lira. İstiyorsanız var ya bunların servis tabağını, çukur tabağını hepsini alırsınız 75'er liradan. Markası neymiş? Güral'mış markası. Çok kalite. Elinize aldığınızda da zaten fark ediyorsunuz kaliteyi. Bakın. Böyle bunların diğer parçalarını da alıp isterseniz takım yaparsınız. Nazire 75 çarpı 24 yapsana.
Sana mı?
Hı. Bakalım 24 parçası kaça geliyor? 6 kişilik. Bir bakacağız. Ben de size bunları göstereyim bu arada. Bakın bunlar da Güral porselen çukur tabağı. Kaç?
1800.
1800 liraya geliyormuş bunun takımı. Ama çok güzel bence.
Daha sadece bu değil. Bakın daha farklı şeyler de var böyle sizin takım yapabileceğiniz. Farklı modeller de var. Şunlar bildiğiniz English Home'un modelleri. Vallahi çok güzel arkadaşlar. Şuna bakın. Böyle seramik gibi. Çini çini. Gerçekten çok güzel ya. 75 lira fiyatları ve stok sorunu da yok yani, var. Bakın bu borcamlar 125 lira arkadaşlar. Büyük boy bunlar bu arada. Küçük değil. Bakın kocaman kocaman. Her çeşidi de var. Ovali falan hepsi var. Sonra arkadaşlar bu ikililer de 200 lira. Bu şekilde. Büyüklü küçüklü. Bakın bunlar 150 lira arkadaşlar. Altılı olarak satılıyor. Bunlar yani bu dondurma kutuları 200 lira altılı olarak satılıyor. Ondan sonra başka ne çekeyim size arkadaşlar. Şunlara bakın. Çok güzeller. 135 liraymış bunun adet fiyatı. Borcam. Orijinal borcam. Sonra burada evet girişte çektiğim bardaklar var. 100 lira. Bakın şu bardaklarda burada çıkmış hali var. Evet 100 lira altılı fiyatı. Evet bunlar 100 lira. Sonra bunlar 100 lira arkadaşlar. Sunumluklar. Bu ikili bardaklar 100 lira. Bu şekilde. Filtre kahve falan içilir. Güzel bence. Şunlar üçlü. Ay kırıyordum neredeyse. Üçlü. Camı çok kaliteli. Işıl ışıl. Fiyatı 100 lira. Gerçekten çok güzel. Böyle bardak bunlar. Kuplu değil. Sonra arkadaşlar bunlar böyle ikili olarak 100 lira. Bu şekilde bir bu. Bir de bunun büyüğü var. Bayağı büyük hem de. Şu minnoşlar arkadaşlar 100 lira. Evet. Bunların da böyle her çeşidi var. Bakın. 100 lira fiyatları. Bu şekilde. Bunlar ikili olarak 100 lira. Şunlar mesela çok büyük. Böylece 100 lira. Evet. Burası böyle deterjan falan yeri arkadaşlar. Şampuan, deterjan, saç boyaları falan. Yok yok. Burası Bağcılar. Göztepe Meydan'da Avrupa Center mağazası. Züccaciye. Burası çok katlı. Üst katları da var ama burayla ilgileniyorum ben daha çok. Hani bir kat plastik, bir kat halı falan galiba. İşte öyle şeyler. Kat kat şeyleri değişiyor. Ondan sonra ama ben bu giriştekiler uygun olduğu için bunları çekiyorum genelde. Evet, bunlar da 100 liraymış. Bakın böyle üçlü olarak. Çok güzel. Boyları falan da çok güzel bakın. Biraz bir salata yapılabilir şuna mesela. Gayet güzel. Böylesi de var.
Bu da böyle bir kase takımı mı? Yok. Evet, sadece bu 100 lira. Bir de bunlar dörtlü olarak 100 lira. Sonra arkadaşlar bunlar 250 liraymış bakın. Bu şekilde kupalar, altlıkları da var. Neyse, buradan çekeceklerim bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın. Bunlar da 125 lira bu arada. Altılı fiyatı.